Resim yapıyorsunuz.
Evet.
Ev dekorasyonuna nereden başlarsınız mesela? Halı bunun neresinde?
Bütünlük sağlar. Büyük bir alanın boşluğunu küçültebilir. Çok odaklandığım zaman rengi ne olursa olsun koltuğu o halıya bir şekilde uyarlamaya çalışıyorum. Böyle bir anım var. Afgan halısı mesela çok seviyorum. Evime Afgan halısı aldığımda dedim ki yer ne renk olursa olsun, duvar ne renk olursa olsun ben bu Afgan'ın yeri de duvarı da bir şekilde uydurmaya çalışacağım. Yerde durur, üstüne basarız ama halı evin içine girdiğin zaman sizinle konuşabilecek şekilde bir bakışı vardır. Yönü, seriliş şekli, duruşu, yanındaki koltukla ya da sehpayla, etajerle, yatakla tablo gibi düşünüyorum ben. Koltuğumuz vardır, çok sadedir ama altında bir halı vardır. Koltukla bütünleştiği zaman o halı şeklini değiştirebilir.
Resim yaparken motivasyonunuz ne acaba?
Ben baktığım zaman gökyüzünü, bulutları, uçan kuşu, güneşin doğuşunu, batışını, arkadaki doğayı, dağı, deniz kenarındaysak denizi, mehtabı, hayvan figürleri de çok çalıştım. Bir şekilde dışarıda da o açıyı alıyorsunuz resimlere.
Hmm.
Renkler, geçişler, tuval üzerinde yağlı boyada, akrilik de yapıyorum, yağlı boya da yapıyorum. Çini de yaptım zamanında. Ve o mavinin en az yani üç, beş, yedi, on mavi tonlarını kullanırız. Halı da bana öyle geliyor. Yani işlendiği zaman ipliklerde bir yön vardır. Bir yerden baktığınız zaman koyudur, daha açıktır. Renkler beni her zaman cezbediyor, çekiyor. Halıda olsun, kilimde olsun. Resim yaptığım için herhalde böyle el emeği olan şeyler yakın geliyor.
Hmm.
Biz aslında Covid döneminde karar verdik bu eve döşeyip dayamayı.
Hmm.
Covid döneminde de biz burayı bir sevimli hale getirelim ve ailecek çoluğumuz, çocuğumuzla, bütün annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimizle kalabileceğimiz bir ev haline getirdiler sağ olsunlar. Böyle ortak kullanabileceğimiz çok sevimli bir ev yaptık. Halı işi en zor aslında. Koyduğun halı eşyayı bambaşka bir hale döndürdüğü için bu evi de biz halı seçerken çok uzun günler ve saatler geçirdik. Çünkü o halı olsun buraya koyalım şeklinde yapmadık. Serdik, uydu mu, rengi nasıl oldu, sıcak mı geldi, soğuk mu geldi? Kapıdan ilk girdiğim zaman halı bana şöyle derim ben, halı bana gülüyor mu? Bu benim için çok önemli olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Birkaç resminizi rica etsem gönderebilir misiniz? Arada koyabilir miyiz?
Evet. Ne kadar halı istediysek o kadar halı gönderdi. Olmadık dedik, geri gitti halılar, geri geldi. Kolay gibi görünüyor ama şöyle zor. Koyduğunuz, seçtiğiniz halı gerçekten evin rengini, ortamını, sıcaklığını değiştiriyor. Gerçekten kapıyı açtığın zaman halı bana gülmeli.